Şu anda havada milyarlarca oksijen atomu var ve bu oksijen atomu aslında yaşamın kaynağını oluşturuyor. Ancak elbette göremiyoruz. Şu anda havada milyarlarca farklı çeşitte koku molekülü var. İşte bu da yaşamın temelini oluşturuyor ama göremiyoruz. Şu anda etrafımızda muazzam kontrastlı farklı farklı renk skalaları var. İşte bu da yaşamın temelini oluşturan moleküllerin açığa çıkartmış olduğu canlılıktan ötürü var ama elbette bunları moleküler düzeyde göremiyoruz. Bize yansıdığı oranda hissediyoruz ve yaşam özü aslında bize bunları tükettiriyor. Yaşamın özü aslında bize bunları hissettiriyor diyebiliriz. O zaman yaşam moleküllerle etkileşime girdiğimiz muazzam bir süreç. Herkese merhaba. Bugün yaşam nedir sorusuna cevap arayacağız ve yaşam nedir sorusunu bütüncül bir yaklaşımla belirli başlı kavramları birleştirerek sizlere aktarmaya çalışacağım. Evet, sorumuzu soralım ve başlayalım. Yaşam nedir? Yaşam aslında birçok etkileşim biçiminin bütüncül olarak iç içe geçmiş birçok reaksiyonun birbirleriyle etkileşim halinde olduğu bir reaksiyon disiplinidir. Çünkü yaşamın özüne indiğimiz zaman yaşamın özünde birçok reaksiyonla ve birçok reaksiyonun birbirleriyle başlatmış olduğu tepkimelerin ürünü olduğunu gözlemleyebiliriz. Yaşamın özüne indiğimiz zaman yaşamın özünde aslında hepimizin bildiği yaşamı oluşturan en küçük bir temel yapı taşımız var. Atom sistemi. Atom sistemine baktığımız zaman yaşamın özünü anlayabiliriz. Çünkü bütüncül olarak bütün reaksiyon sistemini başlatan bu en küçük yapı taşı olan atom, yaşamın özünde belirli başlı etkileşimlerin en küçük birimidir, en noktasal birimidir. Nasıl bir yaşamın özünü oluşturuyor bu en küçük yapı taşı? Şöyle ki atomlar aslında çekirdeğinde tutmuş olduğu çekim gücüyle kendisine birçok yönden kendisiyle etkileşime girecek, reaksiyonları başlatacak diğer atomları çekmektedir ve aslında kendisine çekilen bu atomlarla tepkimeye giren atomlar açığa bir moleküler yapıları ve molekül dediğimiz havayı oluşturan, canlılığı oluşturan, renkleri oluşturan, birçok yönden içimize çektiğimiz bu oksijenin temelini oluşturan bu molekülü açığa çıkartmaktadır. O yüzden bu en küçük temel yapı taşı aslında yaşamın özü ve yaşamın bütün canlılığını bize veren, renkleri açığa çıkartan en önemli bir mimardır. İşte yaşamın özünde en önemli mimar molekül oluyor. Çünkü molekül bir yönden organizmayı açığa çıkartacak başka başka reaksiyonları devreye girdirebiliyor. O yüzden molekül dediğimiz yapılar yaşamın bütüncül reaksiyonlarını başlatan bir sistemin, bir disiplinin ürünü diyoruz. Peki yaşamı anlarken bir de dünyadaki yaşam, dünya ortamındaki yaşam serüveni nasıl başlamıştır gibi bir soru sorarak konuyu daha da dallandırıp budaklandırabiliriz. Dünya ortamındaki yaşamın açığa çıkması elbette birçok yönden bilimsel açıklamalarla, belirli başlı bilimsel deneylerle gözlemlenmiştir ve bilim şöyle yaklaşmaktadır. Dünyaya gelen asteroidler, dünyaya çarpan belirli başlı gök taşlarıyla bu dünyaya kazandırılan, bu dünyaya transfer edilen birçok molekülün, birçok elementin burada yaşamın serüvenini, yaşamın canlılığını başlattığı bilgisine belirli başlı araştırmalarla, bu önermelerle, birçok yönden de belirli başlı kanıtlarla bunu görüp anlamışlardır. Ancak günümüzde kuantum mekaniği diye ifade ettiğimiz kuantum mekaniğine bağlı birçok yeni kavramlarla yaşamın özünün sadece buraya belirli başlı bir kayanın çarpması, belirli başlı bir göktaşının buraya farklı elementleri taşımasıyla başladığının fikrini elbette daha geniş bir perspektifte bakmamıza olanak sağlamaktadır. O yüzden yaşamın özüne bakarak dünyadaki yaşamın nasıl başladığını kuantum ölçeğinde biraz daha idrak etmemiz gerekirse, kuantum düzleminde birçok atomun birbirleriyle evrenin hangi koordinatında olursa, evrenin hangi mesafesinde olursa atomların birbirleriyle bir iletişim halinde olduğunun ve bir sınır tanımayacak şekilde mesafe gözetmeksizin bir iletişimin sürekli olduğunu görmüşüzdür ve o zaman diyebiliriz ki aslında evreni oluşturan atomların ve gezegenleri bir arada tutan bütün atomların bir etkileşimli diyaloğuna bağlı olarak bütün etkileşimlerin bu ortama aktarılması, evrendeki bütün etkileşimli yapıların birbirleriyle etkileşim halinde olan bilginin Bütün gezegenler arasındaki iletişimlerin aslında buraya bu bilginin transfer edilmesi gibi de bakabiliriz. Çünkü bütüncül olarak ele alıyoruz artık bütün konuları, görüyorsunuz. O zaman yaşam bütün evrendeki gezegenlerin ve galaksilerin birbirleriyle iletişim halinde olduğu toplam verisini bu dünya ortamına da transfer etmiş olabilir. Bu dünya ortamına taşınan moleküller, çünkü evrende her an kuantum dolanıklık alanıyla birbirleriyle etkileşim halinde olduğu için böyle bir kavramı da masaya yatırmamız gerekiyor. Yeni bakış açılarımızla, yeni fikirlerimizle. O zaman yaşam sadece birkaç elementin ürünü değil, bütün evrenin ve gezegenlerin toplam bilgisinin dünyaya transfer edilmesiyle başlayan bir süreç ve bu sürecin daha gelişmiş halleriyle bütün etkileşimler bir süre sonra bir organizmayı ayağa kaldırmış ve içinde bütün evrenin ve varoluşun bilgisini, big datasını taşıyan hale getirmiştir. Zaten baktığımız zaman mutasavvıflar, belirli başlı tasavvuf erbapları, alimler, veliler de insanın bütün evreni içinde taşıdığıyla ilgili benim çok sevdiğim bir sözü sarf etmiştir. Ne varsa alemde o dürülüdür, Adem'in içinde demiştir. O yüzden aslında içimizde fark etmesek de bütün varoluşa dair olan içimizde kendimizi hissederken bütün hücrelerimizden yaşayışı hissedişimiz belki de bütün varoluşun kendi arasındaki kuantum düzeydeki iletişimine bağlı buraya taşınmış olan bilgisini giderek, gelişerek moleküler yapılar içerisinde bize taşınmış bir halde hissedişimizle birlikte bütün evreni yaşam serüvenimize dahil ederek kendi kapasitemizi geliştirip daima evreni hissetmemizin sebeplerinden biri de bu olabilir. O zaman bu organizmayı oluşturan atomların ve atomların çekimleriyle birlikte moleküllerin bir araya gelmesiyle açığa çıkan bu canlılık çok muazzam bir evrimleşme süreçlerini ve tepkimeleri başlatmıştır diyoruz. O yüzden her insanın bir yönden de bütüncül olarak kendi varoluşunu yukarıda, gökyüzünde aramasının sebebi de bu olabilir. Ve bunların hepsine baktığımızda yaşam, yeni yaşam molekülleriyle de gelişime açıktır diyebiliriz. Çünkü sürekli moleküller gelişmekte, kendi vücudumuzdaki moleküller farklı farklı derecelerde yenilik kazanmaktadır. Bunun sebebini neye dayandırıyoruz? Çünkü dedik ki aslında molekülleri oluşturan atomlar evrende daima farklı gezegenlerde oluşmuş olan diğer moleküllerle iletişim halinde olabilir ve belki de evrim diğer moleküllerin buradaki kuantum düzeyde bizi oluşturan organizmanın içerisine farklı farklı iletişim aracılığıyla aktarılıp gelişmesidir. Belki de evrim yeni yaşam molekülleri kazanmaktır diyoruz. Evet, birçok yönden gördüğünüz gibi kavramların hepsini bir araya getirip bütün kavramlarla bütüncül olarak bir yaklaşımla yaşamı çözmeye ve yaşamı anlamaya çalıştık.
Hayatla barışık olabilmek, hayatı daha iyi kavrayıp algılamaktır. O yüzden hayatı daha iyi kavradıkça, varoluşu anlayabildikçe insan giderek özünden bir neşeyle birçok şeye yeni anlamlar kazanarak hayata tutunabiliyor. Hayata yeni anlamlar kazanarak tutunmanızı ve daima idrak ve farkındalıkla kendi gelişiminizi artırmanızı diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.